Değerli büyük Türk milleti sağ olsun, hepiniz hoş geldiniz. Bizi buraya davet etmenizden dolayı bütün Türkiye'de bulunan Türklere hepsine kucak dolusu Kerkük'ten getirdim. Türkmen elinden getirdim. Acı çeken, çile çeken, uzun yıllar Türkiye için hapislere düşen, idam olan Irak Türkleri Türkmenlerden getirdim. Ne mutlu biz Türk'üz, ne mutlu Türk'üm diyene. Sevgili kardeşlerim, uzun yıllar oldu. Siz bizlerden uzak oldunuz ama biz sizden uzak olmadık. Her zaman Türkiye Cumhuriyeti, Türk dünyası gönlümüzde yaşadı. Bir süre bakıyorsunuz medyaya, bakın basın yayına, televizyonla hiçbir zaman Kerkük'ün adı yok. Neden? Çünkü biz sizi seviyoruz. Siz de sevdiğiniz için bizi unutmayın. Bugün bakıyorsun Kuzey Irak'ta bütün yatırımlar oluyor. Bütün orada bulunan Berzeniler her şeyden yararlanıyor. Bir Türk şehri olan Kerkük'e, Musul'a, Altın Köprü'ye, bütün Türkmen bölgesine 750 bin Kürt Türkiye'den, Suriye'den, İran'dan gelip oraya yerleştirdiler. Kerkük'ü Kuzey Irak'a, Berzeni'ye bağlamak istiyorlar. Siz varsınız burada. Ne kadar canımız sağdı, Kerkük Türk'tür, Türk kalacaktır. Sevgili kardeşlerim, biz her zaman bir izde yürüdük. Atatürk'ün yolunda yürüdük. Bir Türk dünyaya bedeldir. Bir Türk düşmanlara bedeldir. Eğer mene, sen baksan eğer mene, bütün dünya baş eğer, bütün dünya baş eğer Türk olsa eğer mene, eğer mene, sen baksan eğer mene, bütün Türkler bir olsa dünya baş eğer mene. Öz canımdan öz canım, Sinan Dağa düz canım, bütün Türklere kurban eğer varsa yüz canım. Sayın değerli kardeşlerim, bizde bayrak sevgisi var, bayrak ay yıldız sevgisi var, Atatürk sevgisi var, büyük Türkiye, Türk sevgisi var, Türk dünyası sevgisi var. Hiçbir zaman sizi unutmadık, Muğla'nı unutmadık, al bayrağımızı unutmadık. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.
Al bayraktı, elinden al bayraktı. Bütün dünya Türk'ünün bayrağı al bayraktı. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.